Bekledi ve bu normal sürece yönelik de bir sabotaj olduğunu yönünde cümleleri var. Bununla ilgili bir açıklama yapmak ister misiniz?
Suriye'de gerçekleşen Kürt Ulusal Konferansı'nda alınan kararlara da baktığımızda Suriye'nin kendi halklarının ortak yaşam mücadelesine hizmet eden bir yerde duruyor. Bunu tam tersi bizler Sayın Abdullah Öcalan'ın yapmış olduğu barış ve demokratik toplum çağrısına destek olarak gördük, öyle görüyoruz, öyle de açıklamalar oldu zaten konferanstan. Dolayısıyla bu süreci hiçbir şekilde sabote eden bir yerde durmuyor. Bizler bu sürecin zaten sabote olmaması için elimizden gelen her türlü çaba içindeyiz DEM Parti olarak. Çünkü Sayın Öcalan'ın yapmış olduğu ve aynı şekilde Sayın Devlet Bahçeli'nin de bu dönemde 1 Ekim'den bu yana başlatmış olduğu sürecin bizler başarıya ulaşması için DEM Parti olarak her türlü emeği vermeye, her türlü çabayı harcamaya devam ettiğimizin altını çizmek isterim.
Efendim bir de Sayın Bahçeli'nin yine
Efendim
Ziyaret gerçekleştirirsiniz bu kapsamda? Tekrar siyasi parti ziyaretleri olacağı ifade edilmiş.
İmralı'ya ziyaret, siyasi parti ziyaretleri.
Önümüzdeki süreçte böyle bir ihtiyacın ortaya çıkması halinde siyasi partilerle de görüşmelerimiz olacak. Zaten siyasi partilerle 1 Ekim'den bu yana görüşmelerimiz devam ediyor, kesintiye uğramadı.
Başkanım çok sıcak.
Efendim bir iddia var. O iddia da şununla ilgili. Öcalan'ın Demirtaş'ın dışarıda bu sürecin yürütücüsü olmasını istediği yönünde ve mektuplaştıkları yönünde.
Öcalan Demirtaş mektuplaşma.
Bu iddiaya ilişkin ne söylersiniz?
Buna ilişkin bizde somut bir bilgi yok. Böyle bir iletişim kanalının oluştuğuna dair bir bilgimiz yok. Fakat tabii ki Sayın Selahattin Demirtaş'ın ve Figen Yüksekdağ'ın ve cezaevinde olan bütün arkadaşlarımızın bu sürece katkı vermek istediklerini biliyoruz. Onların verdiği mesajlarda da bu var zaten. Kendi yaptığımız ziyaretlerde de sevgili Selahattin Demirtaş'ta, Figen Yüksekdağ'da bu barış sürecine katkı vermeye hazır olduklarını, ellerinden gelen her türlü çabanın içinde olacaklarını ifade ettiler. Cezaevindeysek cezaevinde, dışarıdaysak dışarıda bu katkıyı vermeye hazırız. Böyle bir şeyin olması bizleri son derece mutlu eder. Bu bizlerin zaten talebidir.
Efendim kusura bakmayın, biz de sıcak bir şekilde okuyoruz şu anda yeni yazılı açıklama. Şöyle bir ifade daha var. PKK'nın derhal silahlarını teslim etmesi, kongresini toplayıp örgütsel fesih işlemini tamamlamasını ve terörsüz Türkiye hedefinin enfekte olmaması için derhal komplikasyonların yaşanmaması sağlanmalıdır açıklaması var.
Kimin açıklaması?
Devlet Bey'in.
Bahçeli'nin, tamam.
Dediğim gibi sıcak bir açıklama, o yüzden biz de şu an okuyoruz.
Şimdi değerli arkadaşlar, değerli basın emekçileri, sizlere verdiğimiz her demeçte bu sürecin bir an önce sonuca bağlanması, sürecin enfekte olmaması için bu konuda çok hızlı adımların atılması gerektiğinin en çok altını çizen siyasi partiyiz. Bu anlamıyla elbette bu silahsızlanma sürecinin başarıyla sonuçlanabilmesi için daha önce de yaptığımız açıklamalarda ifade ettiğimiz gibi bu anlamıyla koşulların hızlı bir biçimde sağlanması önemlidir, elzemdir. Bu sürecin uzamamasını bizler de istiyoruz. Bu anlamıyla da elbette bu süreçte nesnel koşulların oluşması anlamında kimi adımların atılması acil, artık elzemdir. Bu gelişmeler de bunları göstermektedir.
Efendim, bununla ilgili bir sıralama var mı? Yani önce şu yapılsın, ondan sonra bu yapılsın şeklinde. Çünkü bir taraf diyor ki bir an önce kongre toplansın, kendisini feshetsin örgüt. Bir tarafta siz de diyorsunuz ki Sayın Öcalan'a diyorsunuz hani fiziki özgürlük, çalışma koşullarının iyileştirilmesi ve diğer yasal mevzuatla ilgili düzenlemeler. Yani burada bir sıralama var mı acaba?
Sayın Öcalan kendisiyle yapılan son görüşmede de ifade etti. Bu sürecin hızlı bir biçimde nihayete ermesi için kendisi İmralı'da o zor koşullarda çalışmalarını sürdürdüğünü söyledi. Bu anlamıyla kendi örgütüne, kamuoyuna yaptığı açıklamadan izleyebildiğimiz kendi örgütü mümkün en hızlı şekilde kongre koşullarının oluşabilmesi için adımların atılmasını ifade ediyor. Bu anlamıyla kastettikleri güvenli bir ortamın sağlanması, kastettikleri aynı zamanda Sayın Abdullah Öcalan'ın kendi örgütüyle iletişim kanallarının açılması. Bu konuda yine heyetimiz Adalet Bakanı'nı ziyaret ettiğinde yine kendisine bu durumun önemini aktardılar. Biz de buradan sizler aracılığıyla bir kez daha bunu aktaralım. Bu konuda çok acil ve hızlı adımların atılması, bu sürecin enfekte olmaması için kısa bir süre içerisinde başarıyla sonuçlanabilmesi için bu girişimlerin hızlanması gerektiğinin altını çiziyoruz.
Sağ olun.
Teşekkürler arkadaşlar.